Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Niye ben yağmurlu havada tam denk geliyorum ya? Benim niye şansım yok ya? Niye ya? Ya niye? Bak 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 bak. Kafanı koy. Ya ben bilmeyeceğim lan bak kızın Kıyafetine lan. Ben evime gideceğim. Evim güzel evim. Dur ya, buraya gitmem. Gidelim gidelim gidelim. Tıkla. Gel. Ye. Girelim. Lan. Ha. Oh ne güzel. Çok güzel ev işte. Banka istiyorum ben. Banka banka. Banka istiyorumdur. Bankamı istiyorum. Aa, ben bu evi biliyorum. Burada banka vardı. Banka varsa like atın bak. Banka varsa like atın. Dur lan. Banka varsa like atın. Vardı. Hani vardı ya? Dur. Aha. Like atıyorsunuz. Bak. Banka var demiştim. Lan açın. Açın. Bana para mı vermi?